Seçtiğini Zagros'tan almayalım. Yani merak etme.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün Pazar, otuz bir Mayıs Pazar iki bin yirmi. Sevgili arkadaşlar, e, baştan söyleyeyim, kanalıma abone olun ve beğeni tuşuna basın. Hemen altta, sol köşede. Sevgili arkadaşlar, artık e, yarından itibaren işler eski günlerine dönecek nasip olursa. E, Yüce Rabbim herkesin işlerini rast getirsin. E, ben de artık kendi işime döneceğim. Çok ara verdik, çalışamadık, mağdur olduk. E, benim gibi olan tüm arkadaşlarım inşallah bundan sonra rahat rahat çalışacaklar. E, yarım kalan işlerimiz oldu, bıraktık. Bu korona belasından tabii korktuğumuz için eve kapandık. Efendime söyleyeyim, ee, tabii bir sıkıntılı günler oldu. Zaten öncesi krizdi. Sonra bu virüs olayı çıktı. İşte eve girin olayı var. Hepsi bizim için oldu. Tabii bizim iyiliğimiz için oldu ama e, tabii bize sıkıntı yarattı biraz arkadaşlar. İnşallah e, bir Haziran itibariyle tabii eskisi gibi olmayacak ama e, iş olaraktan çalışmaya başlayacağız. Artık e, üç gün evde, dört gün işte, dört gün işte, üç gün evde olmayacağız. E, devamlı mesailer yapacağız. Müşterilerimizin işlerini zamanla teslim etmeye çalışacağız. E, tabii ki buradan da bizim sevenlerimiz, dinleyenlerimiz e, olacak. Var zaten. E, sevgili arkadaşlar, burada ben bu kanalı artık devam kullanacağım. Buradan benim takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. E, ben mermer işi, e, mobilya işi olaraktan bunu devam buradan haftada bir, bilemedim iki video yaparaktan e, siz sevenlerime daima bir arada olacağım. E, beni takip edin. Beni abone olun kanalıma. E, amacım burada sadece işlerle ilgili olmak, konuşmak.
Bundan sonraki işlerle iş, ilgili inşallah şey yapacağız. Birlik, beraberlik olarak yürüyeceğiz. Burada mermerci arkadaşlarım varsa e, beni takip etsinler. Çünkü mermerde büyük e, emek hırsızlığı var. E, müşteriler e, güvensizlik var. Bunlarla ilgili ilerleyen zamanlarda hem videolu hem de e, fotoğraflı, kanıtlı olarak göstereceğim bunları. E, biz işimize çok sadığız. E, işimizi çok seviyoruz. Yani mermerci olaraktan söylüyorum. Bizim işlerimiz ağır. E, saygı duyulmasını istiyoruz. Yani emeğimizin ne kadar ağır olduğunu buradan belirtmek istiyorum. E, bizim işlerimiz çok zor olduğu halde müşteriler karşısında biz hala basitleşiyoruz. Basit, basit alınıyoruz. Bunları e, ben burada birlik beraberlik olaraktan e, giderilmesini istiyorum. E, sevgili arkadaşlar, tabii bu mobilya ile ilgili de aynı. E, çok haksız e, kazançlar oluyor. Birisi fiyat veriyor. Daha aşağıya fiyat verenler var. İşte tabii mermer de aynı şey oluyor da ama burada ben genelde ortadan yaptığım için e, diğer arkadaşları da yanıma alaraktan bu videoyu böyle artıraraktan bu işler hakkında kendi emeğimizin e, değerini öne çıkartmak istiyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, sorularınızı yorumlarda alttaki bu altında yorumlar var. Oradan yazabilirsiniz. E, telefon mesajlar geliyor. Tabii e, önemli değil bu. Sevgili arkadaşlar. E, şimdi beni e, beğenmeyiniz. Yani beni kendim beğenmeyiniz. Kanalımı beğeniniz ki ben buradan sizin adınızı da e, sesinizi duyuracağım. E, bu inşallah amacım ilk etapta bir yüz bin takipçi ve abone olmak. Arkasından bir milyon olaraktan e, ben bunu sonuçta e, yapacağım. Hep beraber bizim için yapacağım. Bunu amacım gerekli yetkili mercilere duyurmak. E, işte bu mesleğin ölümsüz olduğunu ve değersizleştirdiğini herkes tarafından gündeme getireceğim. E, bu söyleyeceklerim. Buradan e, tabii şu anda e, süremiz fazla, sizi sıkmak istemiyorum.
Emre Emre gel gel.
Fazla bunaltmak da istemiyorum dinleyenlerimi. Daha heyecanlı konuşmalar yapacağım ileride. Daha heyecanlı olacak e, işlerle ilgili. Mesela ben inşaatla ilgili e, Yapacağımız işler mermer e, olaraktan e, pencere mermerleri, e, basamak, mutfak tezgahları. Mutfak tezgahlarında kullandığımız çimstonlar da e, var. E, bu mermer kategorisindeki olan işler. Mobilya olaraktan yaptığımız işler efendim. E, mobilya dolabı, mutfak dolabı. Tabii çeşitleri var. Akrilik, P V C gibi. E, parke var. E, bunlar hepsi marka marka. E, işte kapı var. Kapının M D F kapısı var. Melemin kapısı var. E, P V kapısı var. P V C kapısı var gibi. E, bunlarla beraber ben bir işe giriyorum. E, böyle bir işler karşısında toptan daire karşılığı e, yüzde elli barter, yani yüzde elli barter şöyle oluyor. Daire alırım karşılığında yarısını para, yarısını daire gibi e, olabiliyor. E, efendime söyleyeyim. E, böyle işlerde fatura karşılığı tabii olacak. Fatura keseceğiz. E, efendime söyleyeyim. Tabii yanına e, müteahhit dersek illaki P V C'lerin hani yapar mısın? Arkadaşımla kullanaraktan yapabilirim. İşte pencere kenarlarını, küpeşçilerini, merdiven küpeşlerini, Fransız küpeşlerini falan da yapabiliriz. E, tabii bunun yanı sıra çelik kapı var. E, bunlar da tabii bizim kategoriye girdiği için onları da yapabilirim. E, imalatımız yok ama yapabiliriz. Bizim sadece imalatımız şu anda mermer e, ve mobilya. Ayrı ayrı yerlerdeyiz. Efendime söyleyeyim. Bu kanaldan e, bunları hepsini bir gün, yani ilerleyen zamanlarda e, tabii işler artık açılacağı için canlı yayın yapacağım. Çalışırken, böyle makinelerimiz çalışırken, imalat yaparken bunları hepsini size göstereceğim. E, yani görün yerimizi. Adreslerini buradan paylaşacağım. Altta yazacak hepsi. E, tabii bu yayın artık bundan sonra tabii amatörüz şu anda. Biraz e, yeniyiz. Biraz heyecanlı heyecanlıyım tabii. Birkaç tane video yaparsak inşallah heyecanımızı kıracağız. Ee, sevgili arkadaşlar, inşallah iyi günler bizi bekliyor. Ee, buradan herkese sağlık, sıhhat, mutluluk diliyorum. Borçlu olanlar arkadaşlarım, insanlara inşallah kısa zamanda borçlarını ödemesini, sağlıkta e, bir hassasiyet yaşayan arkadaşlarım da bir an önce sağlığına kavuşmasını temenni ediyorum. Ee, sevgili abilerim, kardeşlerim, Ee, benim yanımda tabii muhabbet kuşum var. Ee, onu da dükkana getirdim buraya. Evde papağan vardı. Bu ses niye geliyor diye sorarsanız, şimdi konunun içine girmek zorunda kaldım. Bunlar birbirlerinden e, artık çok mu iyi anlaşıyorlar, kavga mı ediyorlar bilemiyorum. Bu ses geliyor şu anda, bakın duyuyor musunuz? Bu sesten dolayı eğer rahatsız oluyorsanız kusura bakmayın arkadaşlar. Bunlar söz anlamıyorlar. E, hepinizi saygıyla, sevgiyle sunuyorum. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanet olun. E, hiçbir şeyi için karamsar olmayın. İyi, her şeyin iyi günleri, iyi şeyleri ilerleyen zamanlarda bizim için olacaktır. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler.
Bütün her